Ebul Abbas Sehl İbni Sa'd es-Saidi, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanından bir adam geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem oturan kimseye şu adam hakkında ne dersin diye sordu. O da vallahi ileri gelen hatırlı bir kişidir. Birini nikahlamak isterse isteği kabul edilir. Aracılık yaparsa sözü dinlenir diye cevap verdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sustu. Sonra oradan biri daha geçti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yine yanındaki adama ya bu adam hakkında ne dersin diye sordu. O adam da bu fakir Müslümanlardan biridir. Bir kıza talip olsa istediği kız verilmez. Birine aracılık etse ricası kabul edilmez. Konuşmaya başlarsa sözü dinlenmez dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu fakir olan kimse dünya dolusu kadar öteki adamdan daha hayırlıdır.